Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından Düzce'de dört ayrı fabrikada üretimine başlanan konteyner merkezlerini kurum amirleri ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Düzce Cumhuriyet Başsavcısı Yasin Emre, Düzce İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan, Düzce İl Jandarma Komutanı Murat Kılıç, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Hayri Şen ve diğer kurum amirleri üretim merkezlerinde incelemelerde bulundu. Merkezlerde üretimin daha hızlı yapılması için tüm kurumlar olarak destek sözü veren amirler, Düzce Valisi Cevdet Atay'a da bu konu hakkında teşekkürlerini ilettiler. Mehmet İbrahimoğlu'nun hazırlayıp sunduğu gündem programına Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan konuk oldu. Seçimlerden beri en çok yorulduğu dönemlerden bir tanesinin altı Şubat'ta yaşanan depremin olduğu dönemi belirtti. Özcan depremi duyar duymaz belediyedeki müdürlerimizle bir toplantı yaparak yardımların nasıl koordine edileceği konusunda konuştuk. doksan dokuz depreminde belediye meclis üyesiydim. Yaşanacak sıkıntıları bildiğimiz için artık deprem bölgesine gidiyoruz dedim. Oradaki yöneticiler yaşanan deprem nedeniyle şaşkın durumda. Bilgi ve düşüncelerimizden belki faydalanılır düşüncesiyle yola çıktım şeklinde konuştu.
Yani benim de seçimden bu yana herhalde en çok yorulduğum dönemlerden bir tanesi. Evet, e, şimdi ben deprem olduğunu duyar duymaz sabah dokuzda e, belediyedeki müdürlerimizle acil bir toplantı yaptım. E, tabii ikinci deprem olmamıştı. Yarım saat içinde yardımların nasıl koordine edileceği konusunu konuştuk. Zaten bizim arkadaşlarımızın arasında deprem sonrasında yaşanabilecek sıkıntıları bilenler vardı. Ben de zaten doksan dokuz depreminde on iki Kasım'da belediye meclis üyesiydim. on yedi Ağustos'ta da öyle. İşte kriz masasına belediye adına gidip e, oradaki görüşmelere katılan kişiydim. Başkanımızın görevlendirmesiyle. Dolayısıyla yaşanacak sıkıntıları bildiğim için arkadaşlara derim ki ben deprem bölgesine gidiyorum. Şu anda oradaki yöneticiler, oradaki belediye başkanları, oradaki bürokratlar şaşkın durumda. Neyi nasıl yapacaklarını bilemiyorlar. Bilgi ve tecrübemizden belki faydalanılır düşüncesiyle yola çıktım. Kırşehir civarındayken de ikinci deprem oldu. Ben Pazarcık'a gidiyordum aslında. Ee, Osmaniye yolu kapalıydı. Viyadük çökmüştü zaten, haber gelmişti. Kayseri üzerinden gideyim dedim. Ee, ikinci deprem oldu bu arada öğlen Elbistan'da. Yönümü Elbistan'a çevirdim.
Akşam saat sekizde Elbistan'a bin bir güçlükle ulaştım. Ama benim gittiğimde bir koordinatör vali vardı sadece orada. Aksaray valisi. Onun dışında benden başka bir devlet yetkilisi henüz oraya ulaşmamıştı. Hatta bizim e, Maraş milletvekillerimiz bile e, sadece Ali Öztunç hariç, diğerleri sonradan geldi. E, yanlış söylemeyeyim, bir Nevşehir milletvekilimiz vardı AK Partili. O da oradaydı. Hatta enkazdan da iki kişiyi kurtarmıştı.
Hmm.
E, yani o genç arkadaşımla kısa bir süre çalışmıştık. E, ama kendisine teşekkür ettik. Tabii o gün benim çok üzüldüğüm bir şey oldu. Müthiş bir kar yağışı vardı. Sürekli yoldan paylaşım yaptım.
Evet.
Saat sekiz itibariyle Elbistan'da daha bir santim bile kar yoktu. E, defalarca çağrıda bulundum karayollarını.
Hmm.
Lütfen şu Kayseri Elbistan arasını açık tutun. Çünkü en kolay yardım gelebilecek, iş makinesi gelebilecek yer Elbistan'dı.
Hmm.
Elbistan Belediye Başkanı'nda şöyle bir şanssızlığı vardı. Ee, akşam yani gece olan depremde Elbistan'da büyük bir hasar olmadığı için iş makinelerini Maraş'a göndermişler sabah.
Hmm. Ha.
Bir tane iş makinesi yoktu. Ee, inanın sokaklarında dolaştık Elbistan'ın. Ee, içeriden sesler geliyor enkazdan. Kar yağışı yoğun. Bir tane iş makinesi yok. Bir tane müdahale eden yok. Saat bir buçuğa doğru Mahir Ünal'la birlikte, Sayın Mahir Ünal'la birlikte sonradan Kolordu Komutanı olduğunu öğrendiğimiz üst düzey bir komutan geldi. Ee, yani dedim ki ne olur şu Kayseri yolunu açık tutun. Bakın enkazın altından sesler geliyor. Ben şehirde dolaştım. Bir yandan yoğun artçı sarsıntılar oluyor ama maalesef karayolları çok kötü bir sınav verdi. O gün Elbistan'da sabaha kadar otuz kırk santim arası kar yağdı. Ve insanların çoğu enkaz altında donarak öldü. O benim hayatım boyunca unutamayacağım e, görüntülerden bir tanesiydi. Bağıra bağıra. Yani gece e, enkazın altında kolunu oynatırken sabah o kolun hareketsiz kaldığını görmek kadar kötü bir şey inanın yok. Sonrasında devam ettim. Maraş'a gittim. Maraş'ın halini gördüm. Maraş'ta daha e, salı günü saat dörde kadar hiçbir çalışma başlamamıştı. Açık olarak söylüyorum. Bolu'da şu anda yüz dokuz tane riskli binamız var. yüz dokuz. Buradaki bağımsız bölüm sayısı ne kadar diyeceksiniz? Buradaki bağımsız bölüm sayısı yani daire sayısı da bin yüz kırk dokuz. Biz bu bin yüz kırk dokuz rakamını ne zamandan beri biliyoruz? Maalesef iki bin yediden beri biliyoruz. iki bin iki ile iki bin dört arası Boğaziçi Üniversitesi'ne üç kat ve üstündeki tüm yapılar inceletilmiş. yüzde yetmiş yedisi inceletilmiş. Bağımsız bölümlerin de öyle. E, çok büyük bir kısmı. E, ve belediye bunu almış Alaaddin Bey döneminde. iki bin yedide bu raporu aldığı halde mal sahiplerine tebligat yapmamış. beş sene beklemiş. Tapuya şart düşmemiş. Boğaziçi Üniversitesi'nin böyle bir raporu vardır dememiş. beş yıl sonunda da ilgili kişilere sadece bir tebligat yapmış.
Ee?
Demiş ki Mehmet Bey, senin şu dairen Riskli görünüyor Boğaziçi Üniversitesi raporuna göre. Mehmet Bey ne yapmış? Anam benim daire riskli, hemen ben bunu elden çıkartayım. on liralık daireyi sekiz liraya vermiş geçmiş. Hemen hemen hepsi el değiştirmiş.
Tam Türk işi.
Hı?
Tam Türk işi.
Yani şu anda bin yüz kırk dokuz tane çok riskli dairemiz var Bolu'da. Bak bin yüz kırk dokuz, bin yüz elli demiyorum. <coughs> Sayı olarak konuşuyorum.
Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem felaketinin ardından Düzce'ye gelen afetzedelerin tüm ihtiyaçları karşılanmaya devam ediyor. Valilik koordinasyonunda AFAD, Kızılay, belediyeler, kaymakamlıklar ve sivil toplum kuruluşları K Y K yurtlarında, yakınların evlerinde ya da hayırseverler tarafından misafir edilen depremzedeleriyle yakından ilgileniyor. Kente gelen afetzedelerin tüm ihtiyaçlarına koşan Kızılay, aynı zamanda günde üç öğün sıcak yemek hizmeti de sunuyor.
Mecbur giyeceğiz artık. X ne large bu? Beş var mı onun beşi? Ama bunlar bol ne demek? Ver bakma lan canım bir tane. Büyükse olmaz. Bence dört iyi. Yok ya. Büyük ya.
O bölgeye gönderdi. O şey seçilmişti.
Ee, tabii ki bölgedeki çalışmalarımız devam ediyor. Orada gönüllülerimiz var, profesyonel çalışan ekiplerimiz var. Orada bizim Kızılay üzerine düşen görevi yerine get-, layıkıyla yerine getirmeye çalışırken bizler de burada e, o bölgeden buraya göç etmek zorunda kalan vatandaşlarımızı yalnız bırakmıyoruz. İşte bugün Kızılay'ın kurban etleri geldi. Bundan sonraki vatandaşlarımıza bunlardan dağıtacağız. Bunun yanında da işte çocukların kırtasiye ihtiyacından tekerlekli sandalyesine, e, ilaçlarına kadar mümkün olduğu kadar mağdur durumda olan tüm vatandaşlarımıza yardım etmeye çalışıyoruz. Şu an bize müracaat eden e, dört binin üzerinde sayı. Ama bunun dışında belki bize müracaat etmeyip AFAD üzerinden, sosyal yardımlaşma üzerinden ihtiyaçları karşılanmış olanlar da olabilir. Ama bizim şu an bize müracaat eden sayı depremin olduğu günden bugüne dört binin üzerinde.
E, bize bağışçılarımızın vermiş olduğu evler üzerinden yerleştiriyoruz bazı vatandaşlarımızı ama AFAD'ın K Y K yurtlarına yerleştirmiş olduğu vatandaşlar var. Yine AFAD'ın koordinasyonunda bağışçılarımızın, bir takım bağışçıların, hayırseverlerin e, tahsis etmiş olduğu bir takım yurt ya da işte tesisler var. O tesislerde yurt dışında, K Y K yurdu dışında kalan tesislerdekilerin sıcak yemek ihtiyaçlarını da biz şu aşamada karşılıyoruz. E, vatandaşları yalnız bırakmamaya gayret ediyoruz. Her şekilde devletin şefkatli elinin yanlarında olduğunu, onların devletin her türlü böyle zor zamanlarda yanlarında olduğunu hissettirmeye çalışıyoruz.
on bir şehri etkileyen iki depremin ardından birçok vatandaş yaşadıkları yerleri terk etmek zorunda kaldı. Bu çerçevede felaket bölgelerinden Düzce'ye gelen depremzedeler, Düzce Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü ile Gençlik ve Spor Müdürlüğü depremzede misafirler için gezi programı düzenledi. Afetzedeler ilk olarak Batı Karadeniz'in nefesi olarak adlandırılan Konuralp Antik Kenti, ardından ise Efteni Gölü ve Aydınpınar Şelalesi'ni gezerek bir an olsun yaşadıkları depremleri unutup moral buldular. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından Düzce'ye gelerek Zahidül Kevseri Kız Öğrenci Yurdu'nda kalmaya başlayan depremzedelerin ihtiyaçları giderilmeye devam ediyor. Bu çerçevede Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı, depremzedelerin her an yanlarında olmaya devam ediyor. Personellerin ve depremzedelerin tüm ihtiyaçları tek tek çözüme kavuşturuluyor. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nde Mutfak Sanatları Merkezi'ne gelen misafirlere cephede savaşan askerlerin menüsü buğday çorbası ve üzüm hoşafı ikram edildi. Servis olarak masalarına gelen buğday çorbası ve üzüm hoşafı karşısında bazı misafirler gözyaşlarını tutamazken duygu dolu anlar yaşandı.
Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi üç Cumartesi. Bu anlamlı günde Mutfak Sanatları Merkezi'ndeyiz.
Tesisimize gelen misafirlerimize cephede savaşan askerlerimizin menüsü olan buğday çorbası ve üzüm hoşafı ikram ettik.
O duygu dolu anları gelin beraber izleyelim.
Efendim hoş geldiniz. on sekiz Mart şehitlerimiz nasıl? Bugün menümüzde hoşaf ve çorba var. Size ikram etmek istiyoruz.
Mutfak Sanatları Merkezi'nde kahvaltıya gelmiştik. Servis olarak çorba ve üzüm hoşafını gördüğümüz zaman çok duygulandım. Gözlerim doldu. Uzun, uzun süre hiç dokunamadım. Çok teşekkür ediyorum.
Mangırlar köyünde ikamet eden Öztürk ailesinin yüzü, keçilerin üç yüz doğurmasıyla güldü. Hamile keçi geçtiğimiz günlerde rahatsızlandı. on keçi ve on beş koyunu bulunan Alaaddin Öztürk, keçinin doğumunun başlamasıyla önce birinci yavruyu kucağına aldı. Hayvan ayağa kalkamayınca ikinci doğum da gerçekleşti. İkinci doğumun ardından yine ayağa kalkamayan keçinin karnına dokunan Öztürk, bir yavru daha olduğunu hissetti. Doğumun yaklaşık beşinci dakikasında keçi üçüncü yavrusunu da doğurdu. Öztürk sağlıklı dünyaya gelen oğlakları üşümemeleri için evine aldı. Sobanın yanında bakılan oğlaklar annesinden sağlanan sütle biberonla besleniyor. Bir hafta boyunca evde bakılacak olan üçüzler sonra annesine kavuşacak.
Yeni mi oldu?
Bunlar dün oldu. üç yüz.
Ne oldu? üç yüz.
üç yüz oldu.
Kaç erkek, kaç dişi?
Bir erkek, iki dişi var.
Hmm.
Bunlar baharın bereketi bunlar. Hep iki yüz, iki yüz oluyor normalde.
Hmm.
Bu sene şansımıza üç yüz oldu.
Kaç tane var hayvan?
on tane keçi var.
Hmm.
on beş koyun var.
Evet. Nasıl gidiyor çobanlıkla aranız iyi mi?
İyi Allah'a şükür böyle idare ediyoruz. İşte bunlardan başka bir gelirimiz yok. Tek şeyden, hayvanlardan böyle bunlardan vakit geçiriyoruz.
Nasıl zevkli oluyor değil mi?
Bayağı da zevkli. Hem hayvan merakım var. Onu gideriyoruz işte. Bunlardan böyle günümüzü böyle geçiriyoruz.
Yeni doğunca çok güzel oluyor bunlar.
Bunlar çok sevimli olur. Böyle bir on beş yirmi gün bakıma şey olduğu için bunlarla yani ilgileneceğiz.
Evet. He, evde bakıyorsunuz.
Bunlar evde şey, annelerine götürmüyoruz. Yani sağıp gelip burada tutuveriyoruz.
Hı.
Akşam da burada kasada burada yanımıza yatıyorlar.
Üşümesin diye.
Evet, biraz havalar sert olduğundan bunlar üşüyorlar.
Vay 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 vay.
Ha, İsimlerini ne koydunuz?
Bir Ahmet,
Ayşe, Ay Yakup.
Ayşe, Yakup, iki erkek bir dişi.
Ben buna bebeği.
Ha, gel gel. Tamam. Hem imiyor hem ağlıyor.
Ne diyor?
Şu, biraz çekecek oldum yani şeyi, biberonu.
He, he.
Çekme diye bağır diyor.
Tamam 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 tamam. Çok
Gelecek.
Gel. Tamam tamam.
ağlama.
Evde bakıma aldık ha?
Evet, evde bakıyoruz bunlara böyle. Akşam da burada kalıyorlar. Soğuk olduğu için annelerin yanında bırakmıyorum. Donarlar diye ta dün oldular.
Ya göbek bağı da duruyor.
Evet.
Şşt, göbek bağı nerede? Getir bakayım şunu.
Kameradan korkuyor.
Nasıl oynuyor?
Köyde hayat bu diyorsun.
Evet, köyde günümüzü böyle bunlarla geçiriyoruz. Başka bir yapacak bir şey yok işte, yani hayvancılığından.
Annesinin adı ne?
Zeynep.
Zeynep.
Ha, ha, doğru ya, benim bizim adını koyduk.
Ze- Zeynep üç yüz doğurdu.
Evet.
Evet. Dün akşam oldu.
Evet, dün akşam oldu.
Evet. Neydi isimleri?
Ee, Ayşe, Ahmet, Yakup.
Evet.
Ay ne? Ne? Ne yaramaz çıktın Ahmet ya. Allah tut, Allah tut. O ya.
Sobanın yanında sıcacık.
Evet, zobanın yanında soba yakıp bunları ısıttı. Sayaya girdim, baktım keçi yatmıştı. Ondan sonra dedim yardım edin, daha dedim hayvana kolay oldu diye şey ettim. Bir tane oğlakladı. Daha sonra şöyle baktım, bir kontrol ettim. Bir oğlak daha olduğunu elimle bakınca elime geldi oğlanın oğlak oldu. Ondan sonra ikinci olduktan sonra keçi daha bir şey etmedi. Dedim herhalde bir sene daha var. Sonradan bir daha müdahale ettim. Üçüncü de oldu. Ondan sonra da oğlakları yanına koyuverdim. Kendisi oğlaklara gayrı baktı. Ya tabii şey dedim, çünkü başka bir şeyimiz yok yani, gelirimiz yok bu hayvan için. Yani iki yüz üç yüz bizim için daha yani şey yani iyi oluyor. Daha bereketli oluyor. İnsan daha yani işten yapmaya başlıyor. Yani heves biraz daha artıyor.
Sakarya'da mesleki ve teknik liselerin gönüllü öğretmen ile öğrencileri depremden etkilenen vatandaşlar için harekete geçti. Deprem bölgesinden şehre gelen afetzedeler için kolları sıvayan öğrenci ve öğretmenler eksik olan mobilyaları üretmeye başladı. Dolap, çalışma masası, çocuk sandalyesi üreten öğrenciler ayrıca ihtiyaç duyulan mobilyaları da restore ederek ihtiyaç sahibi ailelere teslim ediyor.
E, götüreceğiz, ellerine teslim edeceğiz. Tamam, şuradan şöyle biraz daha yukarıya. Evet, biraz daha gel. Evet, gel bakalım şimdi. Tamam, yeter. Deprem bölgesinde e, evlerini kaybetmiş, e, eşyalarını e, kaybetmiş, enkaz altında kalmış vatandaşlarımız e, devletimizin de destekleriyle e, Ferizli ilçemize yerleşen depremzedelerimizin eşya ihtiyaçları oluyor doğal olarak. İşte çalışma masaları, çocuklarımızın ders çalışması için e, elbise dolapları, e, sandalyeler, Ondan sonra bu tarz mobilyaları biz burada üretip deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımıza yardım amaçlı götürüp veriyoruz. Öğrencilerimizin hepsi gönüllülük esasına dayalı olarak burada çalışıyorlar. Malzemelerimiz, okul bünyesindeki malzemelerimiz. Ayrıca vatandaşlarımızın göndermiş olduğu e, ücretlerle malzeme alımı yaparak yine deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımıza bu ürünleri üretip teslim ediyoruz. E, vatandaşlarımızın evinde kullanmadığı veya değiştirme ihtiyacı duyduğu mobilyaları da bize getirip e, eksik olan kısımlarını biz burada tamamlayarak yeni e, hale getirip yine ihtiyaç sahiplerine teslim edebiliyoruz. Şu ana kadar üç tane ailemize teslim edildi. Elbise dolabı yaptık. Çalışma masası yaptık. Ondan sonra sandalye imalatı oldu. Bu tarz mobilyaları, yani temel ihtiyaçlar diyebileceğimiz mobilya olarak bunların üretimini yaptık ve teslim ettik. Şu anda yapım aşamasında olan yine iki üç tane ailemiz var. Onların da öğrencilerimiz şu anda imalatlarını yapıp teslim edeceğiz. Yardımda bulunan vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Çok zor şartlarda olan vatandaşlarımıza yardım ediyorlar. Burada hem yardımlaşma hem sorumluluk duygularını da gelişmiş oluyor. Bu açıdan güzel bir birliktelik oluyor.
Depremzede arkadaşlarımıza yardım etmek, elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz. Dolap yaptık, bilgisayar masası yaptık, çalışma ders masası, kitaplık, e, eşya dolabı yaptık. Onları götürdük, kurduk, montajını kendimiz yaptık. Sürekli çalışmak istiyoruz ama saat bizim için önemli değil. Yardım daha önemli. Yarın bizim başımıza da gelebilir. Biz yardım ettik daha çok. Yani yardım etmeyi seviyoruz. Burada kendimiz kesiyoruz, kendimiz topluyoruz. Montajını kendimiz gidip yapıyoruz. Onların mutluluğu bizim için ne bileyim daha önemli. Onlar mutlu olunca biz daha çok çalışmak istiyoruz. Hevesimiz daha çok geliyor yerine.
Buradaki işlemler öncelikle okul rehber öğretmenlerimiz okullar deprem bölgesine gelen depremzede vatandaşlarımızın evlerine giderek öğrencilerin ihtiyaçlarını, okulumuzdaki öğrencilerin veya diğer okullardaki öğrencilerin ihtiyaçlarını soruyorlar. Ayrıca oradaki depremzede vatandaşlarımız kendi özel ihtiyaçları olursa ev ihtiyaçları, diyelim ki gardıroptur, çalışma masasıdır, kitaplıktır ya da başka ihtiyaçları neyse onları bizim rehber öğretmenimize söylüyorlar. Biz de onlara göre burada ne gerekiyorsa onu tedarik etmeye çalışıyoruz. Şimdi depremin ilk gününden itibaren tüm depremzede ailelere öğrencilerimiz bütün varlıklarıyla, öğretmenlerimiz de ayrıca yine aynı şekilde bütün varlıkları gece gündüz hiç dinlemeden yardımcı olmaya, yani asrın dayanışması dediğimiz dayanışmaya, yardımlaşmaya gönül birliğiyle e, katkı sağlamaya çalışıyor ve bunda da inanıyoruz ki elimizde gelen her şeyi yaptık. Daha fazlasını da yapmaya hazırız. Yani hiçbir sıkıntı yok. Öğretmenlerimiz bu konuda mesai mefhumu kesinlikle gözetmiyorlar. Yeter ki bize depremzede e, vatandaşlarımızdan ihtiyaçları bildirilsin ve onların en başta çocuklarının sonra da kendilerinin yüzü gülsün, onlar mutlu olsun. Yani bizim tek şeyimiz şu anda o isteğimiz, bir nebze de olsa yardımcı olabilmek.
Sakarya'nın Hendek ilçesi Çiftlik Mahallesi girişi mevkiinde meydana gelen kazada iddiaya göre kontrolsüz şekilde ana yola girmek için hareket eden seksen bir A C P yüz on beş plakalı otomobile elli dört A R sekiz yüz altmış sekiz plakalı otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkan elli dört A R sekiz yüz altmış sekiz plakalı otomobil elli dört S sıfır yüz otuz dokuz plakalı minibüse çarptı. Meydana gelen kazada iki kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan yaralılar G D ve T E hastaneye sevk edildi. Öte yandan üç aracın karıştığı trafik kazası güvenlik kamerasına yansıdı. Şubat ayında dikkatsizlik ve kural ihlalleri neticesinde meydana gelen üç ayrı trafik kazası kent güvenlik sistemi kameralarına yansıdı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde de yayınlanan trafik kazalarının kural ihlali ve sürücülerin dikkatsizliğinden meydana geldiği görüldü. İlk görüntüde Adapazarı ilçesi Orhan Gazi Caddesi üzerinde hafif ticari araç ile otomobilin çarpıştığı ve her iki aracın da refüje çıkarak ilçe isminin belirtildiği tabelayı devirdiği görüldü. İkinci görüntüde Adapazarı ilçesi Yeni Bosna Caddesi Çark Caddesi'nde kırmızı ışıkta bekleyen otomobile aynı istikamette seyir halinde olan minibüsün çarpması, ardından olay yerinden kaçması yer aldı. Diğer görüntüde ise Serdivan ilçesi Medeniyet Bulvarı'nda kavşağa giren otomobilin kontrolünü kaybederek yön tabelasına çarpması yer aldı.